Sen biraz buraya geleceksin. Buradan sesimi alamazsın. Ömür nerede? Ömür bugün yok mu? Şu, ha? Teste mi gitti? Korona olmasın bak.
Yok, tedbir amaçlı.
Ha iyi. <laughs> Bak bu saatte korona olamam vallahi söyleyeyim yani.
Yan yana. Hı? Yan yana tutalım.
<laughs> Omikron'la falan uğraşamam.
Tamam.
Zaten olmuş. Evet, tamam mı?
Tamam başkanım.
Evet sevgili İzmitliler, şu anda e, İzmit Belediye'mizin e, Gültepe Şantiyesi'ndeyiz. Temizlik şantiyesindeyiz. E, bugün arkadaşlarımızın, çalışan emekçi kardeşlerimizin e, güzel bir e, üretimini İzmitlilere duyurmak amaçlı buradayız. E, yakın zamanda buradaki çalışan ustalarımızın e, model olarak, önce uygulamalı olarak ve kendimizi deneme amaçlı bir çöp konteyneri üretme konusunda çabaları vardı. E, ve bu çabalar sonuç verdi. Normalde biz e, bu ürünleri dışarıdan alıyoruz, hazır alıyorduk. Ama göreve geldiğimizden beri hep kendi atölyelerimizde, kendi imkanlarımızla, e, kendi kaynağımızla daha fazla nasıl üretebiliriz ve dışarıdan aldığımız ya da alacağımız ürünleri daha nasıl azaltabiliriz? Hep ona kafa yoruyorduk, emek harcıyorduk. İşte o emeklerin sonucundan bir tanesi şu anda burada. Bundan sonra çöp konteynerlarımızı kendi emeklerimizle, kendi atölyelerimizle daha az maliyetle e, ve tabii ki kendi öz gücümüzle üretmeye başlıyoruz. Bugün e, deneme olarak, örnek olarak arkadaşlarımız iki ayrı modelde çalışmışlar. E, ve baktığımız zaman bu iki ayrı modelde dışarıdan aldığımız ve daha sonuçta dışarıdan alınanların kalite ölçeğiyle şu anda bizim ürettiğimiz ürünlerin kalite ölçeğini de karşılaştırdığımızda dışarıdan alma fiyatına göre yarı fiyatına mal ettiğimiz çöp konteynerlarımız var yanımızda. Öncelikle ben bu konuda emek harcayan e, Temizlik İşleri Müdürlüğümüze, değerli başkan yardımcılarımıza ve değerli çalışan arkadaşlarımıza, emekçi kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum, ustalarımıza. Bunu kendilerine görev edinip bunu halkımız için daha iyi nasıl üretebilirizle ilgili kendilerine bu konuda sorumluluk yükleyip e, böylesi bir e, üretimde destek vermeleri kıymetli. Üreten Belediye, İzmit Belediyesi vizyonumuzla yolumuza devam edeceğiz. Bunu daha seri bir şekilde, daha fazla sayıda nasıl üretebiliriz? Şimdi bundan sonra ona çalışacağız. Şu anda bunlar örnek üretimler, örnek uygulamalar. Ee, belki de tamamen kendi ihtiyacımızı kendimiz üreterek karşılayacağız ve bundan sonra belki de hiç satın alma yoluna gitmeyeceğiz konteynerlarımızı.
Şimdilik e, az sayıda üretebiliyoruz ama zamanla bunu geliştirerek zamanla bunu arttırmayı da hedefliyoruz. Hem de yarı maliyetine hem giderlerimizi düşürmüş oluyoruz. Sonuçta hep söylüyoruz, milletin parasını harcıyoruz. E, bu harcadığımız parada yetim hakkı var. Bunu korumak çok önemli. O yüzden de biz daha az maliyetle kendi öz gücümüzle daha çok üreterek, daha çok emek harcayarak nasıl İzmit'e ve İzmitlilere hizmet ederiz? Hep bunun derdindeyiz. İzmit bizim ailemiz sonuçta ve bu aileye hizmet etmek bizim görevimiz ve sorumluluğumuz. Ee, teşekkür ediyorum. Bütün ustalara teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. İnşallah daha seri halde de üretmek nasip olsun. Ee, güzel bir üretim, kaliteli bir üretim yapmışsınız. Ee, ve yarı fiyatına mal etmişsiniz.
Evet başkanım.
Ne zamandır hep söylüyordum çöp konteyneri üretelim, üretelim. Ee, sonuç vermiş olması bu emeklerin güzel. Ee, hepinize emek verenlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İsterseniz teknik bir bilgiyi aktarın siz de müdür bey. Ee, hem de e, şey olur, e, halkımız da bu konuda bilgilenir. Hem de çabalarınızı anlatın. Sizin dilinizden anlatın. Ben anlatmayayım.
Evet.
<laughs>
Başkanımız e, ön bilgilendirmeyi yaptı. İki tip konteyner ürettik. Biri sekiz yüz litre standart, yedi yüz yetmiş litresi sekiz yüz litre arası standart saha konteyneri, diğeri dört yüz litre. Köy tipi veya e, yoğunluğun olmadığı yerlerde kullanabileceğimiz konteynerler. Bunlar saç kalitesi olarak ve kaynak kalitesi olarak bugüne kadar çektiğimiz sıkıntılar, aldığımız dışarıdan konteynerlerden yaşadığımız tecrübelerle daha kaliteli bir halde ürettik ve dışarıdaki konteynerlerin, aldığımız, satın aldığımız konteynerlerin başkanımızın da söylediği gibi yarıdan da az fiyatına. <clears throat> Bugün piyasa şartlarında çoğu firma e, teklif vermekten çekiniyor, fiyat vermekten çekiniyor başkanım.
Doğru, doğru,
Yani ne olacağı belli değil. Elindeki malı sattığı zaman yerine koyamıyorum diye serzenişler var.
doğru.
Biz de bu sıkıntılardan yola çıkarak sizin de talimatınızla böyle bir üretim gerçekleştirdik. Bunlar prototip konteynerler. Bunlar geliştirilecek tabii. Ee, kendimize ait bir model belirlemenin yoluna gideceğiz. İzmit Belediyesi'ni yansıtacak bu konteyner göründüğü zaman. Verebileceğim bilgiler bunlar. Yani saç kalitesi olarak şu an iki milim. Dışarıdaki konteynerler bir nokta iki milim. Bu daha uzun ömürlü ve kaynağımız tamamen sızdırmaz. Yani ömür olarak da satın aldığımız konteynerlerden en aşağı iki katı e, ömürlü ve geri dönüştürülebilir.
Hı hı. Evet.
Tekrar kullanabileceğimiz şekilde tasarlama yoluna gideceğiz. Yani bir beş sene sahada kullanıldıktan sonra iki üç senede tamiratla beraber kullanılabilecek konteyner tipi üzerinde çalışıyoruz. İnşallah bu konuda da başarılı olacağız.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Herkesin emeğine sağlık arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Tüm İzmitliler adına teşekkür ediyoruz. Bu üretim çabanız. Üretmek kıymetli. Ne ürettiğimiz, nasıl ürettiğimiz detay ama bir şey üretebilmek belediyeler olarak çok kıymetli. Her şeyi hazır almak kolay da üretmek, kendi öz gücümüzle üretmek ve sahada ürettiğimizi görmek, İzmit'in ve İzmitlilerin de bundan memnun olmasını görmek ayrı bir haz. Ee, sonuçta hepimizin koltukları gelip geçici ee, ama üretim baki ve insanlar hani bu üretimden memnun oluyorlar. E, belediyelerin bu konuda kendine sorumluluk alması da çok kıymetli bir şey. Teşekkür ediyoruz bunun için.
Sağ olun.
Peki.
Bir fotoğraf alalım Sayın Başkanım.
Peki alalım bakalım burada. Şöyle geleyim mi? Böyle geleyim ben. Nasıl yapalım?
Olur başkanım.
Gelin arkadaşlar.
Ama şöyle olsaydı.
Evet.